Deniz kaplumbağaları. Karanlıklar içinde yumurtadan doğuyorlar. Sağa sola veya arkaya değil, denize doğru yöneliyorlar. Ve bu yolculuk bazı deniz kaplumbağası türlerinde on yıldan fazla sürüyor. Ama doğdukları sahile tekrar dönebiliyorlar, dönüp yumurta bırakıyorlar. Göçmen kuşlar hayatları boyunca binlerce kilometre yol kat eder, kıtaları aşar. Penguenler, balinalar, köpek balıkları hepsi yönlerini manyetosfer sayesinde bulur. Güvercinler günde bin kilometre yol alabilir. Giderler ve yolu şaşırmadan geri dönerler. Güvercinler telgrafın keşfine kadar yüzyıllarca posta getirip götürdü. Savaşlarda casusluk yaptı, bilgi taşıdı.
And devotion to duty.
Hatta İkinci Dünya Savaşı sonrası otuz iki güvercine madalya bile takıldı.
And thirty-two of those fifty-three medals went to pigeons, including the American bird three animals.
Ama bilim insanları güvercinlerin vücudundaki bu esrarengiz navigasyon sistemini hala tam olarak çözemedi.
One of the greatest mysteries in sensory biology is how animals are able to sense the Earth's magnetic field and to use it to navigate.